Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Red Ball oynayacağız. Bebek sesiyle konuşuyordum çünkü gönderi paylaşmıştım. Ona evet demişsiniz. O yüzden böyle oynayacağız. Arkadaşlar ne kadar oynarım bilmiyorum. Hikaye izleyelim şimdi. Şimdi kara varmış bir tane. Sonra böyle korkunç kara görmüş. Onlar işte karesini, hikayesini biliyorsunuz bu oyunu zaten. Bizimki de sinirleniyor. Kara destek falan sanıyordu ya. Böyle bak bakıyor böyle. Sinir sinirli. Şimdi hadi bakayım. Bu zaten çok kolay bir seviye. Bir kere. Yani on level oynarız bence ya. on veya beş level oynarız. Videoyu çok uzatmak da istemiyorum. Yani arkadaşlar. O yüzden İnşallah bu videoyu beğenirsiniz. Böyle konuşuyorum bu video ama İnşallah beğenirsiniz. Yani inşallah. Hadi şimdi gidelim bakalım. Şöyle dikkatlice gidelim. Böyle benim kostümüm varsa böyle oynayalım. İsterseniz sonraki bölüm seri olmasını istiyorsanız söylersiniz. İsterseniz yani. Şimdi dikkatli olalım. Kaya bize vurmasın. Şimdi şöyle gidelim. Şimdi kaya geliyor arkadaşlar. Karın üstünde atlayacağız. Şöyle dikkatli olalım. Şöyle kayayı itmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kayayı niye itemiyorum? Hı, şöyle itelim. Şöyle. Şöyle arkadaşlar hizimizi alalım. Şimdi arkadaşlar bayağı itmemiz gerekiyor galiba bu kayayı. Şimdi arkadaşlar geldik kaya. Şimdi binelim. Böyle bayrağımızı aldık. Şimdi hadi bakalım gidiyoruz. Şu kayayı da öldürelim. Uydu bize. Bir tane. Dikkatli olayım. Arkadaşlar bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız söyleyin. Boşa, boşuna oynarız diğer bölüm isterseniz. Tabi bu sesimle oynamayacağım. Normal sesimle. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Şöyle zıplayalım. Bu seviye çok zor diye hatırlıyorum. Belki diğer seviyeye direkt geçebilirim.
Şöyle geçelim arkadaşlar. Şu kareyi yenemedik. Şey yapacak bir şey yok. Şöyle bayağı ayayım arkadaşlar. Şimdi kaleyi şöyle boşluğa doğru atalım. Gebersin. Şöyle şimdi kutuyu alıyoruz. Ve böyle seviyemizi bitiriyoruz. Seviye beş. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar dikkatli olmamız lazım. Bu arada bu seçimli sadece bir video gelecek. Bakın bu arada tipe bakın. Şöyle dikkatli olalım. Yani sadece bu video izleme fırsatınız. Tabii silmeyeceğim video. İnşallah beğenirsiniz yani bu sesim biraz garip. Tabii arkadaşlar. Bir tık garip yani sesim. Ne yapalım? Hatta oyun sesini de biraz kısayım. Bakın boğa, boğa kara geldi. Arkadaşlar sesim gitti de pardon. Devam edelim. Şuna bineceğiz arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle kutuyu açalım. Dikkatli bir şekilde. Şimdi arabamıza bineceğiz. Supra. Bakın Supra mükemmel. Mükemmel bir Supra. Şöyle ezdik. Gördüğünüz gibi. Şimdi şunu şöyle yapacağız. Şöyle. Şimdi sonra kafasına kutu atacağız arkadaşlar. Şöyle. Dikkatli bir şekilde. Sıraya gidelim. Şimdi şöyle kutumuzu koyalım. Şöyle dikkatli bir şekilde seviyemizi getirelim. Şimdi arkadaşlar seviye yedi. Hadi bakalım. Şöyle öldük. Maalesef öldük. Ölebiliriz. Sıkıntı yok yani. Yapacak bir şey yok. Oyun oynayan herkes ölmüştür sonuçta. Biz de ölebiliriz yani. Şöyle zıplayalım. Şöyle zıplayalım. Şöyle gidelim ve seviyemizi bitirelim. Seviye sekizdeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Dikkatli olmamız lazım. Düşebiliriz. Kalenin de kafasına bir tane takalım. Şimdi arkadaşlar tekitle gitti. Gördüğünüz gibi sesi de duydunuz. Biraz komikti. Şimdi arabamızı alalım. Seviye çok garip ya. Ben bu seviyeyi anlamıyorum. Yani çok garip bir seviye arkadaşlar.
Bunu nasıl geçmişim zamanında bilmiyorum var ya. Şunu itmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bu seviye nasıl geçiliyordu ya? Unuttum ki. Şöyle ittirelim, ha oldu. Şimdi gidelim. Mükemmel aracımızla. Şimdi şöyle değirmenden gideceğiz. De değirmenden gitmek bir tık zor. Şöyle gideceğiz arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Hemen başladı bu arada gördüğünüz gibi seviye. Direkt düştüm. Hadi bakalım. Gidiyoruz. Bu arada böyle daha fazla video gelmesini istiyorsanız söyleyin yorumlarda yazın yani. Böyle de video gelebilir isterseniz. Tabi. İsterseniz yani böyle video yapabilirim. Arkadaşlar haberiniz olsun. İsterseniz ama bak istemezseniz normal sesimle yapalım. Yani sıkıntı yok o konuda. İstediğiniz sesi söyleyebilirsiniz. Bu arada az kalsın. Sana dikkatli bir şekilde getirelim. Şimdi arkadaşlar son seviyemiz. Hadi bakalım. Diyoruz. Bu da ben bir tane kostüm açmıştım. İsterseniz bu oyunun devamını oynarız yani Red Ball dörtte onu takarız hatta. Şimdi arkadaşlar bu kayayı öldürmemiz lazım bizim. Dikkatli olun yani. Bu kayalar zaten çok sinir bozucu. Geçtik. Arkadaşlar. Anne menüye gidelim. Kostümümüzü takalım. Nerede bizim kostümümüz? Bakın bende bu var. Basketbol topu. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.